Alo, iyi günler. Özel Çamlıca Kız Kulesi yurdundan arıyorum. Yangın dolayısıyla acil ambulansa ihtiyacım var. 3 öğrencim için. Çok acil olarak.
Tamam beyefendi, Aktif Hastanesi'nden mi ambulans istiyorsunuz?
Evet, evet, Aktif Hastanesi'nden. Evet, çok acil.
Hemen ekip yönlendiriyorum.
Teşekkür ederim.
Alo.
Hocam, Özel Kız Kulesi yurdundan aradılar. Yangın çıkmış, 3 öğrenci dumandan etkilenmiş.
Öyle mi? Tamam, ben hemen arkadaşlara haberi verip ekibi topluyoruz. Arkadaşlar merhaba. Şimdi yeni bir anons geçildi. Üsküdar'da bulunan Özel Kız Kulesi öğrenci yurdunda bir yangın çıkmış. 3 tane yaralımız var. Bir tanesi ağır. Çok sayıda yaralı var ama 3 tanesi bizim hastanemize sevk ediliyor. Olay yönetim merkezini hızla toplayalım. Ona göre gerekli tedbirler alıp tedavi yönünde işleme başlayalım. Sizleri bekliyorum.
Anlaşıldı hocam, geliyoruz. Dikkat dikkat Turkuaz Spor. Dikkat dikkat Turkuaz Spor.
Arkadaşlar az önce santralımıza bir duyuru geldi. Acil çağrı geldi. Üsküdar'da bulunan Özel Kız Kulesi yurdunda bir yangın çıkmış. Çok sayıda yaralımız var. Değişik hastanelere bunlar yönlendirilme yapılmış. 3 tanesi bize geliyor. Bir tanesi ağır. Yoğun bakıma alabiliriz onu. Diğerleri için ambulanstan karşılayacağız. Hızlı bir şekilde müdahaleye gireceğiz. Hepiniz görevlerinizin başına geçiyorsunuz. Hızlı bir şekilde müdahale edeceğiz. Bekliyoruz ambulansı.
Dikkat dikkat yeşil kod. Dikkat dikkat yeşil kod.
Değerli basın mensupları, bugün özel bir yurdumuzda meydana gelen elim bir yangın sonucunda çok sayıda öğrencimiz dumandan ve yangından etkilenmiştir. Hastanemize de 3 adet bu yangından etkilenen çocuklarımız geldi. Bunlardan bir de 2 tanesi acil serviste müdahale edilerek taburcu edildi. Bir tanesi yoğun bakıma alınmıştı. O da müdahale ve tedavilerden sonra şu anda servise alındı. Genel durumu iyi. Tedavilerimiz bu şekilde devam ediyor. Endişe edecek herhangi bir şeyimiz yok şu anda. Yeşil kod verildi. Normal işlemlere geçtik.